Edip CANSEVER. Adsız Bir Çiçek. Rengini dünyaya ilk defa sunan adsız bir çiçek gibi parlıyorsa gözlerim, sevgilim bana sen bir şairsin dediğin zaman. Yalnız sana yazıyorum bu şiiri. İstersen bir şiir gibi okuma. Çünkü her yıl yeniden yazacağım onu. Soğuklar başlayınca havalanıp, millerce yol kat ettikten sonra güneyi tadan bir kuşun sevinciyle. Ve yazmış olacağım bir de her dönemde, her çağda sevdanın kendine özgü diliyle.